Herkese merhaba. Kerbal Space programda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biz nerede kaldık? Ayda. Aydaydık. Hemen şuradan To the Moon'a gidelim. Evet, roketimiz gördüğünüz üzere orada, fly diyelim. Bugün eve dönüş yolculuğumuz var. Umuyorum ki patlamadan, coşmadan, kopmadan geleceğiz. Hemen şurada küçük bir quick save diyelim. Gördüğünüz gibi bayrağımız burada. Şimdi evet, SAS modülümüz tabii ki de yok. Yakıtımız 74. Yakıtımız bayağı az. Buradan dünyaya nasıl gidebiliriz? Şimdi buradan yatay pozisyonda kalkmamız lazım bizim. Tamam mı? Mesela şunu bakalım. Şunu sağ tıklayıp target atayamıyor muyuz? Yok. Minmus. Ha. Sen target atayabiliriz. Minmus'a doğru kalkıyormuş gibi yapıp, tamam mı? Yani Minmus burada azıcık yukarı. Biz şuralara doğru falan kalkacağız. Böyle buralara. Tamam. Onun yerini gördük. Ama acaba şimdi bunun bu şekilde düşündüğümüzde yanda tamam. Tabii ki de tamam değil. Şu an sadece vakit kazanmaya çalışıyorum. Anlamadım ne tarafa <laughs> doğru baktığımı şu an açıkçası. Mekiğimin. Acaba şu Samanyolu hizasında mı şey yapsak? Bakalım bir o zımbırtı. Aynen aslında şu nebula yıldızı mı deniyor? Ne deniyor? Aslında o hizada kalksak, yani şu yöne doğru sanırım sıkıntısız kalkacağız. O zaman buna hazır mıyız? Aydan alacağımız bir şeyler kalmadı. Her şeyimiz tamam ve gidiyoruz efendim. Hayır hayır. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Hah. Tamam. Şöyle bu yöne doğru kalkıyoruz. Allah'ım gene roketi sabitleyemedik tabii ki de. Abuk sabuk uçuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Anlayamadım. Hayır. Allah'ım en saçma kalkışı yaptım herhalde ya. Aa! Şuraya şuraya. Hah. Şu hizaya. Tamam. Şöyle bu hizada kalk. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Harikasın. Müthişsin. Şunu şöyle bir çevirelim de. Hah. Tamam. Kalktık. Vallahi kalktık. Bakalım şuradan bir.
Önce ayın yörüngesine tekrar oturmamız gerekiyor. Ayın yörüngesine tekrar oturduğumuzda işler tamam olacak. Ama 10 yakıtımız kaldı bizim. Hiç hoş olmadı. F9 diyorum ben. Çünkü patateslik yaptık ve kalkamadık. Bir daha deniyoruz. Şuradan coşkuyu verelim. Şunu kapat. Şöyle bir yapalım şunu. Tamam mı? Bakalım. Şöyle şu yöne doğru orbite oturmaya çalışacağız. Yakıt. Ya bu yakıt yetmeyecek mi acaba ya bu yakıt bize? Dur dur. Şu an onunla uğraşamayız. Yörünge? Yörünge yok mu? Vallahi yakıt bitiyor. Aa, 5 litre. Aa, nasıl olacak bu iş şimdi? Ayın yörüngesinde kaldık. Uça uça mı gideceğiz yoksa aydan? Ya uça uça dediğim şey ne bu? Pilot şeysi. İVA yapıp kendimizi mi götüreceğiz? Böyle olmaz. Vallahi hala dönüyor. Aa. Ya da ne yapacağız? Bunu hiç biz buradan getirmeyeceğiz. Tamam mı? Bob burada kalacak bir süre. Biz yeni bir teknoloji yapacağız. Yani Science şimdi gönderdik ya biz bir sürü. Ana. Bilim şeylerim niye görünmüyor? Her şey sıfır. Allah bu oldu herhalde. Neyse. İlginç. Neyse. Bu böyle duracak. Biz gelip bunu aydan alacağız sonradan. O zaman buna şimdilik son bir şey yapmamız gerekiyor. Bizim şunu şu hizadan bir yerden alt manevra şöyle hafiften bükmeye çalışalım da biz bunu en azından dünyadan bu tarafa geldiğimizde, tamam mı? Daha rahat edelim diyeceğim ama gene de sıkıntı ya. Gene sıkıntı büyük yani. Ho. Kendimizi direkt dünyaya doğru uçurmaya çalışsak ne olur? Yani aydan kurtulsak. Hadi bir öyle deneyelim. Of of of, hiç umduğum gibi olmadı hiç.
Uç bakalım dimdik haydi. Aynen oraya doğru yardır. Belki ayın şeyinden, yerçekim gücünden tamamen kurtulursak bir şekilde dünyanınkine gireriz artık. Ne diyeyim. Yalnız azıcık şöyle yap bari de en azından oralarda falan kalırsak hani düzgün şey olsun. Çok saçma şekillerde şu an gidiyoruz. Ha! Oha! Woo! Dünyanın yörüngesine gireceğiz girmesine de bakalım. EVA report. Ben seni bu şekilde dışarı çıkarsam sen tutunabilir misin? Ben bu riski göze alacağım. Dur. Hemen gir geri içeriye. Transmit data. Tekrar kullanılabilir olanlar. Tamam. Şimdi Bob'u getiremiyoruz. Artık bu kesinleşti. 412 bilim puanımız var. Tamam. Ya bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi iki yöntemimiz olabilir. Ya Bob'u ayda bırakacağız. Sonra aydan gelip onu alacağız. Ya da Bob'u yörüngeye oturtacağız. Yörüngede. Bence aydan gelip almak daha rahat olur. Çünkü ineceğimiz yer belli. Yörüngede adam yakalayıp getirmek çok zor. O yüzden bunu Space Center diyoruz ve uzay <laughs> istasyonumuza dönüyoruz. Resmen ayda mahsur kaldı şu anda Bob. Başka bilim adamımız var mı? Şuradan astronot şeylerine bakalım. Pilot, pilot, engineer yok. Şuradan bir tane de bilim adamı alırız kendimize. Bakalım, aptallığı az, cesareti yüksek bir şey arıyorum mümkünse. Oo, bu da çok şeymiş ya. Şu stupiditesi az. Sen fena değilsin be aslında. Aynen. Seni alırım ben. Tamam. Layet Kerman. Niye hepsinin soyadı Kerman onu da bilmiyorum ama. Oo dur. Şunu da alabilirdik ya. 79 bine. Rodos. Aslında bilim adamı bize zaten bayağı lazım olacak ya. Biz alabiliriz bunu. Ya hiç fena değil ha. Aptallığı da yok. Cesareti de. Ya dursun hele şimdilik. Ona para harcamayalım. Evet. Şimdi geldik en zevkli aşamalardan birine. Şunu açıyoruz. Bunu şimdilik açmayalım. Buraları açabilmek için zaten şey istiyor. Bu binayı yükseltmemiz gerekiyor. Bu binanın yükseltilmesi de 450 bin. Şu an açıkçası ona para veresim yok. Şuraya bakalım. Flight Control. Seni açarsak buraya doğru ilerleyebiliriz.
Uzay keşfi. Seni de aç. Tabii ki de aç. Neden? Çünkü sonradan bunu alacağız ve uzay istasyonunda özel şey kurabileceğiz. Siz söyleyin. Orbitte özel araştırma istasyonu kurabileceğiz. Şimdi geriye kaldı 208 şeyimiz. Şimdi 90 artı 45'ten burayı açabiliriz. Bakın. Fena fikir değil. Burayı açabiliriz. Ama bunu falan açmak daha güzel olabilir. Ben şuraya ulaşmak istiyorum açıkçası şu an 160'a. Şu ikisine ulaşmak istiyorum ilk önce. Bu RCS. Bu RCS kontrol olmadan da bir şekilde idare ediyoruz şimdilik. Onu o yüzden biraz daha sonrasına bırakacağım ben. Zaten şuradan büyük yakıt tanklarını da aldık. Aynen biz bu binaya parayı kıyalım mı ya? Dur bakayım. Şuraya bir girelim. Şöyle para kasabileceğimiz görevler neler var? Heh, aya bayrak ekleme görevi. 9 yıl. Allah! Bellissima! Allah'ım resmen kurtardı bizi ya görev. O Luna'yı keşfetme görevi. Mars. Mars görevi ama alınca şeyi var mı? Kaybolma süresi. Explore. Yok. Tamam. Seni ama 193 bin ya. Ben şimdi seni alırsam, ben bunun parasını bir şeylerle yersem nasıl gideceğiz oraya? Ben kendime güvenemiyorum ki. Şu güneşin etrafına uydu koyma bu. Hayır, bunu reddediyorum. Return to Kerbin from. Aha! Ay'a inmiş bir tane vessel getir. Allah'ım resmen görevler üst üste geliyor ya. Al al seni de al al. Al seni de al. Heh, tamam. Şimdi bu şey Ay'a bayrak dikme. Bu da aydan şey getirme. Ne o? Geri vessel. Aracımızı geri getirme aydan. Tamam, bizim zaten istediğimiz şey bu. Bu neymiş? Tut. Neydi ki bu? Unuttum ben bu MK55 Tut'un ne olduğunu. Tamam, şu close de. Tamam. Bence artık burayı büyütebiliriz. Büyüt. Ha, artık şey de yapıyorlar. Yer zımbırtısı toplayabiliyor. Yerden taş toplayabiliyorlar artık. Mesela şey yapalım şimdi. Şuraya bir girelim. Ay'a bir gidelim. Şimdi adamımız inip orada aydan şey yapabilecek. Ay örneği toplayabilecek ay taşı. Bob. Sana yeni teknoloji getirdim Bob. Hop. Ne güzel indi yere pıtık diye. Surface Temple. <gasps> 120 nedir? 120 bilim puanı.
Ah dur. Bob al onu Bob. Heh. Tamam. Şimdi bunun 30'unu gönderelim. 90'ını da en son döndüğümüzde alırız. Ödül olarak 90 science daha alacağız. Dur dur. Aman diyeyim, takla makla attırma ona vallahi. Seni kurtarmak için özel şey gönderiyoruz. Şuradan transmit data sadece tekrar kullanabilirler. Tamam. Hemen bakıyoruz. 208, birazdan 238 olacak o. Heh, artı 30. Bir daha bakalım. Bob, bir daha bak oğlum. Hop, ay şuna bak, adım ata ata ne güzel ne güzel deniyor. Bir daha alalım. 97. Tamam, 2,5 diyor ama o 2,5 için şimdi tekrar şey yapmayalım artık. Şöyle. Hop tutun. Tamamdır. İçine gir. Tamam. Uzay istasyonumuza geri dönelim. Şimdi şuraya girelim. Zaten binalar falan iyice genişledi. Şimdi ilk seni açacağım ben. 160'a. Çünkü bunu açtığımızda 3 kişilik vessel gönderebileceğiz artık. Ama sen de tatlısın da aslında. Bu da şey işte, uzaya araştırma laboratuvarı gönderebiliyoruz ama sen şartsın artık be. Sen şartsın. Hii, ay bu da var. Buna da ne biçim içim gidiyor. Bu da şey, geliştirilmiş güneş panelleri böyle çut çut falan uzayda açılıyor falan. Neyse biz seni şimdilik alalım. Ay'a gidelim, bu görevleri yapalım. Oradan bir de gene bilim puanı getireceğiz. Onunla da artık şunu ve şunu açarız. Bunu biraz daha sonradan o. Bu neymiş? Ya bunları azıcık daha sonra onlar. Evet, şimdi görevlerimiz belli. Kerbin'e uydu yerleştir diyor. Bizim sanki öyle bir görevimiz vardı ya. Aynen dur. Biz şu uydu oturtma şeyini bir halledelim. 82.000 bir oradan alalım. Hatta ve hatta şu kurtarma, bunlar biraz uğraştırıyor. O yüzden sonradan yapacağım. Şunu alsak bence buna da oturtabiliriz. Aynen. Bunu da al. Tamamdır. İki farklı uydu yapıp farklı zamanlarda göndereceğiz. Şimdi ilk birini yapalım. Açılsın. Evet. Gördüğünüz gibi artık kocaman farkı şöyle göstereyim ben. Bakın bu eski Vessel'ımızdı. Bu yenisi. Yani böyle büyük bir fark var arada. Artı böyle güzel yeni şeyler falan da geldi. Böyle üstü açık maçık falan.
Bunlar da şeyler. Landerken mesela bu bunun altında duruyor diyelim. O ondan ayrılıyor. Gezegene şu alttaki parça iniyor. Sonra geri geliyor. Interstellar falan izleyeniniz varsa oradaki şeye benziyor bu. Gezegene adamları indirip getiriyorlardı ya, onlara benziyor. Şimdi biz bir uydu göndereceğiz. Şimdi üzerinde anten var. Başka istediğin senin bir ön koşul var mı? Bakalım. Anteni var. Güç üretebiliyorsun. Tamam. Başka? Dur. Bunu kaydet. Tam ayrıntıları okuyalım. Bazı şey diyor mesela üzerinde hava ısı okuyucu olsun falan diyor mesela. Sonra siz ısı okuyucusu gönderince onu kabul etmiyor. Elinizde patlıyor o. Tamam. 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 Sana bakalım. Tamam. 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 Bunlar ilk uydular olduğu için fazla ayrıntıya kaçmamışlar. Tamamdır. Şu kontrol yerinde tabii daha aynen buradan bir şeyimiz yok. Bunun kontrol edilmesi biraz sıkıntı bu aletin, çünkü çok yavaş dönüyor. Haydi bakalım launch. Şimdi bu şundan korkuyorum ben. Bu 4 tane solid için biraz fazla hafif kalmış olabilir. Öyle bir şey varsa şayet uzayın derinliklerine kadar uçabilir bunlar. Derken pek de öyle olmadı gibi sanki. Hadi bakalım uçur bizi. Ağır ağırlar değil mi biraz? Ama gördüğünüz gibi bayağı seri hızlanıyoruz. Daha 2000'i bulmadık. 260 km hıza ulaştık.
İyi, dik çıkıyor. Tamam. Dik çıkıyor olması güzel. Şunları biz birbirine bağlamayı unuttuk. O yüzden hafif hafif döne döne gidiyor bizim şey şu an. İnşallah yukarılara çıktığımızda sıkıntı olmaz o. Solid daha yarıya geldi. Güzel. Şu an G kuvveti artmaya başladı artık. Çünkü yerden yükseldikçe malum yer çekiminin etkisi azalıyor. Evet, 750, 760, 780. Birazdan 1000 küsüre ulaşacağız. Aa, çok sıcaktan patlamasın bu? Yok ya, patlamaz herhalde. Bakalım şu an. Şu anda bile zaten yaklaşık 100 binlere falan ulaşıyor. Of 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 of. Şuna bakalım. Oo, uçan alev topu. 1600. 1700. 1800. Aman tanrım. 2000. Oh. Resmen ucu ucuna yırttık ha. Dur. Şu an 500 bine kadar, yaklaşık 500 bine kadar şey yiyor. Şunu şimdi şöyle, tamam mı? Şöyle yapalım. Şunu yan yan çıkalım ki 600 binden bu şey yapmaya başlasın. Yörüngeyi ufaktan kendini oturtmaya başlasın. Evet, arkamızdaki parçadan da kurtulduk. Yaklaşık 2 kilometre önce, çünkü yakıtı bitti. Bu son parçamızla birlikte buranın yörüngesine oturmaya çalışacağız. Şimdi tabii ki buna böyle direkt oturamayacağız. Neden? Burası biraz eğimli. Yani bizim de o eğimi yakalamamız gerekiyor. Eğimi yakalamak için buraya gelip kendimizi biraz büktüreceğiz. Uyduyu bu şekilde oturtmak biraz zahmetli bir iş olabiliyor. Şimdi Apoapsis 3 milyon 900, 4 milyon 200 diyor. Tamam. Artık tabii çok büyük rakamlarda olduğu için yaptığınız en ufak hareketin etkisi bayağı büyük oluyor. 3.9 bunu şöyle şuralarda falan şöyle biraz oynatmak lazım aslında. Şöyle hafiften sanki bana öyle gibime geliyor. Daha sonra da buradan hafiften de şöyle büktük mü tamamdır, o hallolur. O zaman ne yapalım? Sonraki yere kadar, sonraki manevraya kadar warp dedik ve buraya geldik. Şuradan kendimizi döndürelim. Elektriğimizi zaten biteceğini zannetmiyorum ben.
Evet, gördüğünüz üzere 10.9. Şuraya doğru gelelim. Şuraya bir warp olalım. Şu periapsisimizi biraz arttıralım ve şunun periapsisine odaklamaya çalışalım. Tabii ki de burası değil, diğer taraf. Büyüteceğiz çünkü periapsisi. Bunu 3.9'a getireceğiz. Bakalım. Evet. Şöyle. Tamam. Hemen hemen 3.9. Burası da 4.3. Şimdi bunların bakalım şu kesişme noktası neresi? Bunların hemen hemen şurası gibi sanki. Buradan bunu şöyle onları eşitlemeye çalışacağız. Şunu şu tarafa doğru getirelim ve sonraki manevra noktasına doğru ilerliyoruz. Tamamdır. Evet, hemen hemen aynı hizaya geldik sayılır. O bakalım. Şimdi periapsisimiz bizim bayağı dışarıda kaldı. Onu içeri doğru çekeceğiz. Şu 1.1 derecelik bir şeyimiz var. O da sanırım çok sıkıntı olmaz. Apoapsisimiz 4.3. Şuraya gelelim hemen. Buraya warp edelim bunu. Şu yaklaşık 4 gündür uzaydayız. Biz tabi sardıra sardıra gittiğimiz için bizim için hava boş. Şimdi sen değil. Sen değil. Seni 4.2 azıcık yavaşlatacağız. Mekiğimizi. Şöyle. Seni azıcık yavaşlatmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yakıtımız fazlasıyla yeterli oluyor. 4.2 azıcık daha. Tamam. Şimdi bu tarafa geldikten sonra periapsisimizi azaltmamız gerekiyor. Yani burayı şuraya doğru eşitleyeceğiz. 3900'e getireceğiz oradaki çizgiyi. Böylece uydumuz hemen hemen artık hatlarına oturmuş olacak. Warp atlattık. Ha, pardon, şu an bir gün oldu. Aynen, şu an tam bir gündür uzaydayız olarak geçiyor. Şimdi seni yaparsak büyürsün. O yüzden bunu yapacağız. Dur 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 dur.
Periapsis 4.2. Heh, 3.9. Şu görev listesini açalım. Heh, şeye ulaştık. 10 saniye boyunca şimdi bunu korursak bu etkimizi görev tamamlanacak. Ve evet, uydumuzu böylece oturtmuş olduk. Evet, belirtilen koordinatlara gördüğünüz gibi oturttuk. Artık burada bir uydumuz var. Görevden paramızı alalım ve uzay istasyonuna dönelim. Gördüğünüz gibi uyduları oturtarak para kazanmak güzel bir iş. 307.000 daha şeyimiz oldu. Oo, bunları topla topla, bunları topla, bunlar para. Topla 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 topla. Heh, tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümü burada kesiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki bölümde büyük bir mekik yapıp 3 kişilik mekiklerden yapıp Ay'a gideceğiz ve Bob'u kurtaracağız. Para kasacağız. Yeni bilim puanı kasacağız. Yeni bilim aletlerimiz geldi. Bugün açtık malum. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.